Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir patatesli ciğer yemeği yaptım. Buyurun şimdi yapımına geçelim. Videomu izlerken beğeni yapıp abone olmayı unutmayın lütfen. Ciğerlerimi yarım kilo yedi yüz gram kadar ciğer aldım ben. Şimdi ciğerlerimi şöyle iri iri doğruyorum. Şu şekilde küçükleri çıkıyor içerisinden, sert olanları. Onların da şu kısımlarını alıyorum. Şöyle atıyorum onu. Şöyle kesiyorum. Eğer içinde siyahlar varsa onları şöyle bıçağım ile, suda da yıkayacağız zaten. Şu şekilde ikiye de bölüp hepsini bu şekilde, bunu da ayırdım zaten aynı o şekilde ikiye bölüp, çok küçük yapmıyoruz ciğerlerimizin parçalarını ve bitirdim. Şimdi şöyle ciğerlerimizi yıkıyoruz. Bir iki kez bu şekilde yıkayacağım ben şimdi ciğerlerimi. Şimdi şöyle orta boy bir baş soğanım var. Benim soğanlarım küçük. Siz orta boy bir baş soğan olarak düşünün. Soğanları doğruyorum. Şöyle bir diş sarımsağım var. Sarımsağımı da doğruyorum. Ve şöyle orta boy bir patatesim olduğunu varsayalım. Benim patateslerim küçük, minik köy patatesi. Onları da doğruyoruz. Şimdi tenceremize hazırlığımızı yapmadan evvel şöyle biberimiz var. Tüm biber fazla gelecek. O yüzden yarım biber yeterli bana. Şöyle hepsini doğrayıp hazırlayalım. Tenceremize koyacağız. Şimdi domatesimi de şöyle bir soymak istiyorum. Soyup onu da doğrayacağım. Şimdi tavamın dibine şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum. İçerisine soğanımı ve sarımsağımı atıyorum. Kavurmaya bırakıyorum. bir iki dakika kavrulan soğanımızın içerisine kırmızı biber ve yeşil biberimizi koyup az onları çeviriyoruz. Şöyle yarım yemek kaşığı salça koyuyoruz. Biber ve domates karışımı. Birazcık onu çeviriyoruz. Şimdi doğramış olduğum domatesimi ilave ediyorum. Bir iki taşım da onunla çevirip patatesimizi koyduk.
Yemeğimizin üzerine çıkacak kadar su ilave ediyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Çok azıcık tuz koyuyoruz. Diğer yandan başka bir tencereme su koydum. Onun içerisine yarım yemek kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve şöyle üç yemek kaşığı kadar da sirke. Ve ciğerlerimi iki dakika bu suda bekleteceğim bu şekilde. Kaynamaya başlasın, iki dakika, fazla değil. Bakın şöyle köpüğünü ayırıyorum. Kaynamaya başlayan ciğerimizi bir dakika, bilemediniz bir buçuk dakika sonra içerisinden alıp şöyle patatesimiz ile buluşturuyoruz. Şimdi şöyle bir karıştırıyoruz yemeğimizi. Patatesimiz daha pişmedi. Biraz daha var. Hep birlikte pişireceğiz şimdi. Şöyle kapatıyorum kapağını. Şimdi artık yemeğim pişti. on dakikadan fazla da bu şekilde kaynadı. Bakın patateslerim yumuşacık oldular ama dağılmadılar. Bir on beş dakika ciğeriyle beraber de kaynatırsak on beş dakika ciğerden önce şimdi servise hazır. Bu arada yemeğimize çok az da karabiber sepetimi unuttum ben. Siz sepedersiniz daha en başta. Bir on beş dakikada dinlendirdim. Şimdi artık servis tabağıma alıyorum yemeğimi. Nefis oluyor. Buyurun size farklı bir ciğer yemeği. Şu şekilde yemeğim hazır. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğeni yapıp abone olmayı unutmayın lütfen.